Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi yapacağız. Başlayalım. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçlarına bak. Ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüm geçmek için kırmızı butona tıkla. Buna tıkladım. Hangisi daha vahşidir? Bu. 11'den 5 çıkartırsak 6, eksi 1, 5, 9, 1, 0. Bu. Hangisi daha suludur? Şimdi bu değil. Bu şeftali sanırım. Bu. Bu daha sulu. Hangisi daha suludur? Bu ya. İnşallah. 1, 2, kaç tane balık vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8'e tıklayamıyoruz. 8 yok mu bir yerde? Kaç tane balık var? 5, 6, 7. 8. Kaç tane farklıdır? Hangisi farklıdır? Bunu çapraza çevirirsek mantıken bununla aynı olur. Evet, o zaman bu. Hangisi daha hızlıdır? Bu akülü araba sanırım. Çünkü küçük. Yani bu daha hızlıdır. Hangi sayı daha büyüktür? Hangi sayı daha büyüktür? Bakalım. Hangi sayı daha büyüktür? Mantıken bu olur. Rakama tıkla. Bu. Yemezler bu. Kırmızı yazana tıkla. Yazana. Kırmızı renktekine değil. Kırmızı yazın işte. Kıs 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 komik. Gülme şekli. Bu. Bu tabii ki. Hangisi farklıdır? 12 7'ye 6 eklersek 13 12 13 pardon 12 12 12 12. Bu. Ben bir aptalım. Test sonunda göreceğiz. Sen bir aptalsın. Yeah. Tuşuna bas. Ben bir aptalım. Test sonunda göreceğiz. Büyük ve küçük harflere dikkat. Tuşuna bas. Tamam. Enter. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Küçükten büyüğe. Küçük, küçük, küçük. Bu ne? Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Yay. Köpeğe tıkla. Köpek. Tıkladım. En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük sayı 73, 74, 73, 72, 71. En büyük üçüncü sayı. 74, 73, 72 nerede? <laughs> 74, 73, 72, 71, 74, 73, 71. Bu. Kaç tane dikdörtgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 2'yi geçersen kaçıncı olursun? 17. 2. Sonucu bulunuz. 4 artı 3 eşittir 7 eder. O zaman 3 0 olduğuna göre burası da mantıken 4 olmalı. Patlat. Neyi patlatayım? Neyi patlatacağımı söylememişsin kanka sen. Patlat. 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 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Desek 30 az 60 dersek 62 63 75. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez. 2 kez. Yani ilk önce mavi butona 3 kez. 1, 2, 3. Sonra 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere sallan. 22. At 6 kere sallandı. Tersten yazan şifreyi söyle. Bakalım. 3 3 3 2 E 2.
2 E 2. Hangisi daha alttadır? Çok iyi. Mavi renk daha alttadır. Mavi. Mavi. DH yazıyor burada. DH. Oldu. Yes. Kaç tane şekil var? Nasıl yani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Kaç kere? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Hangi çember daha büyük? Çember. Bunu biliyorum. R, Kor, O, U. Sitenin adı. Neyse. Adamı asma. Dur lan. Tıklayabiliyorum. Adam. Asmayacağım seni. Dur lan, tıklanıyor. Dur. Hold. Click. Space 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 space. Çıkamıyor mu buradan? Hayır, dur. Çıkabilmesi lazım. Çık. Silelim. Oğlum basılıyor mu ya? Sil. Adamı asma. Asmayacağım seni dostum. Son. Sona tıkla. Yeşil, herhangi bir şeye tıkla. Yeşil.
Nasıl tıklamayayım ki ben? Son. Tıklıyorum. Sona tıklayayım. Son. Nasıl yapacağım ben bunu? Son. Aptal testini bitirdiniz. Sonucunu görmek için tıklayınız. Görmek için. Aptal sayılırsınız. Olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.